Arkadaşlar merhabalar, ben Fen Bilgisi Öğretmeni ŞEYHMUS Yıldırım. Geçen dersimizde en son uzay istasyonunda kalmıştık. Ancak bir önceki konuya dönmek istiyorum, ona değinmek istiyorum biraz. Önemli bir konu, Türkiye'nin uzaya gönderdiği uydular. Şimdi biz uzaya niye uydu gönderiyoruz? Temel olarak iki amaçla gönderiyoruz. Birincisi haberleşme, cep telefonu, uydu yayını, televizyonlar ve benzeri. İkincisi ise gözlem yapmak için yeryüzü şekillerini işte meteorolojide kullanmak üzere bilgiler elde etmek, Çevre Şehircilik Bakanlığı parsel planlaması, parselasyon çalışmaları ve askeri amaçla, askeri gözlem yapmak amacıyla ne yapıyoruz? Uzaya uydu gönderiyoruz. Peki gönderdiğimiz bir uydu sonsuza kadar orada iş başında görev, aktif olarak görev yapabilir mi? Hayır. Belli bir ömrü var. O ömrünü tamamladıktan sonra onun yerine başka bir uydu gönderiyoruz. Böyle bir sirkülasyon devam ediyor. Notlar almışım tahtada önceden arkadaşlar, zaman kaybolmasın diye. Türkiye'nin uyduları. Türkiye'nin uyduları arkadaşlar haberleşme ve gözlem olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Biraz önce bahsettim. Haberleşme uydularımız TürkSat ile başlıyor. TürkSat 1A, 1B, 1C, 2A. Bunlar daha önce gönderilmiş ama görevi bitmiş uydulardır. 1A hiç uzaya çıkmadan infilak etmiştir. Bilsat ise gözlem uydusudur. Onun da görevi bitmiştir. Onun dışında aşağıya baktığımızda haberleşme uydularından TürkSat 3A, 4A, 4B ve gözlem uydularından Rasat, Göktürk 2, Göktürk 1 bunlar hala aktif olarak görev başındadır. Bunları ne diyeriz? Bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Bunlara diyeceğiz ki aktif uydularımız diyoruz. Aktif uydular. Evet. Bunları not alın arkadaşlar. Evet, bir de ne vardır arkadaşlar? Uzay teknolojileri vardır. Uzay teknolojileri ne demek? Uzay çalışmaları yapılıyor. Onun sonucunda bazı şeyler keşfediliyor, icat ediliyor. Bunların günlük hayatta kullanılmasına ne diyoruz? Uzay teknolojileri diyoruz. Örneğin teflon tava, ondan sonra diş teli braketleri, MR cihazı ve benzeri. Bunlar uzay teknolojileri sonucu, uzay araştırmaları sonucu elde edilmiş cihazlardır. Onu da yazalım arkadaşlar. Uzay teknolojileri, hemen uzay teknolojileri. Evet, sadece örnek verebiliriz arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Evet, MR cihazları, ondan sonra cep telefonları, evet, teflon tavalar, Ondan sonra ne diyebiliriz? Evet. Diş telleri. Evet. Kızılötesi ateş ölçerler arkadaşlar. Ateş ölçer. Bu kulaktan olanlar. Evet arkadaşlar, bunları da not alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir de uzay kirliliği vardır. Bu kadar insan, bu kadar ülke uzaya roket, uydu gönderdikleri zaman ne olacak? İster istemez orada bir kirlilik oluşacaktır. Uzay kirliliği dediğimiz zaman aklınıza çöpler, poşetler falan gelmesin arkadaşlar. İşte havanın dumanıdır, pisliğidir gelmesin. Uzay kirliliği tamamen metal parçalardan, kablolardan, efendim buna benzer teknolojik aletler ve metal parçalarından oluşuyor. Tehlikesi nedir? Tehlikesi o başıboş dolanan, hızlı bir şekilde, süratli bir şekilde dolanan metal parçalarının aktif uydulara çarpması ve uzay istasyonuna çarpması. Eğer uzay istasyonuna çarparsa ne olacak? Orada deliklere yol açacak ve oradaki bütün astronotlar ne olacak? Bir anda 2-3 saniye içerisinde öleceklerdir arkadaşlar. Dediğim gibi küresel ısınma veya işte hava kirliliği uzay kirliliğini ne yapmıyor arkadaşlar? Etkilemiyor. O halde arkadaşlar tahtada yazmışım uzay kirliliği, görevini yitiren uydular. Bakın uzay kirliliğine yol açan sebepler, görevini yitiren uydular, roket parçaları. Evet, bir de burada dikkat demişiz, not almışız. Küresel ısınma ve hava kirliliği uzay kirliliğini ne yapmıyor arkadaşlar? Etkilemiyor. Bunu defterinize not alın. Evet arkadaşlar, şimdi de gelelim teleskoba. Teleskop bildiğiniz gibi gökyüzünü incelemek için kullandığımız araçlardır. Çeşitleri vardır arkadaşlar. Bazıları merceklidir, bazıları aynalıdır. Bir kısmı da radyo teleskobu diyoruz ona. Yani her teleskopla gözümüzle inceleme yapmıyoruz. Bazıları var ki dalgaları topluyor. Yani uzaydan belki de uzaylıların göndermiş olduğu dalgaları, radyo dalgalarını ne yapıyor? Çanak şeklindedir, topluyor ve bilgisayara aktarıyor, bilgimize sunuyor. Teleskoplar en çok nerelerde kullanılır arkadaşlar? Ya da teleskop olmazsa olmaz dediğimiz mekanlar nereleridir? Rasathanelerdir arkadaşlar. Gözlem evleridir. Rasathaneler tabii gözlem yapmak için neye ihtiyaç duyar? Temiz bir hava, bulutsuz bir gece, ışık kirliliğinden uzak ve deprem bölgelerinden uzak yerler tercih edilmelidir ki sağlıklı bir gözlem yapılabilsin. Evet, tahtada yazmış arkadaşlar. Teleskobu üçe ayırmışız. Mercekli, aynalı ve radyo teleskobu diye. Siz şimdilik bunları bilin. Değişik teleskoplar da var. Onu şimdilik bilmenize gerek yok. Evet, ondan sonra rasathane, gözlem evi. Evet, şehirden uzak olmalı, bulutlu gün sayısı az olmalı, havası temiz olmalı, yüksek yerde olmalı, deprem bölgesinden uzak olmalı. Bunları not alıyorsunuz arkadaşlar.
Gelelim teleskobun icadına arkadaşlar. Teleskobu ilk olarak Hollandalı bir gözlükçü olan Hans Lippershey yapmıştır ama uzayı gözlemleyememiştir. Ondan sonra Galileo gelişmiş bir teleskop yapmış ve uzayı gözlemlemiştir. Çok önemli şeyler keşfetmiştir. Örneğin güneş lekelerini keşfetmiştir. Lekelerin yerlerinin değiştiğini fark etmiş ve bunun da güneşin kendi ekseni etrafında dönme anlamına geldiğini bulmuştur. Ondan sonra ne yapmıştır? Jüpiter'in bazı uydularını da o dönemde keşfetmiştir arkadaşlar. Galileo. Evet. Not alalım arkadaşlar. Teleskobun keşfi. Hans Lippershey ilk teleskobu yapan kişi, Galilei ise ilk gelişmiş teleskobu yapmış. Güneş lekelerini gözlemlemiş. Bunun sonucunda güneşin döndüğünü keşfetmiş kendi ekseni etrafında. Ondan sonra Jüpiter'in bazı uydularını keşfetmiştir. Evet, gelelim Türk İslam gökbilimcilerine. Türk İslam gökbilimcileri dediğimiz zaman aklımıza ilk olarak Ali Kuşçu gelir. Onun dışında Uluğ Bey var, bir de Caca Bey var. Ali Kuşçu ne yapmıştır arkadaşlar? Yaptığı en önemli şey ayın ilk defa olarak haritasını çıkarmıştır. Uluğ Bey ise ilk yıldız cetvelini çıkarmıştır. Caca Bey dünyanın ilk gökbilimi okulunu Kırşehir'de yapmıştır. Caca Bey Medresesi olarak bilinir. Evet, bunları not alabiliriz arkadaşlar. Ali Kuşçu ayın ilk haritasını çıkarmış. Uluğ Bey ilk yıldız cetveli yapmıştır. Caca Bey ise dünyanın ilk gökbilimi okulunu yapmıştır diyoruz. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.